Abi geçme bir.
Emeklilik sisteminde yeni değişiklikler üzerine çalışmaların başladığı sinyali geçtiğimiz günlerde kulislere yansıdı. İlgili bakanlıklarla beraber hareket edilerek yeni sistem üzerinde çalışmalar sürüyor. Meclis koridorlarında AK Parti'nin emeklilik sisteminde yapacağı iddia edilen düzenleme hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı.
Biliyorsunuz ilk kez iki bin on yedide emeklilerimize banka promosyonu ödenmesi uygulamasını başlatmıştık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dönüşü uçakta emekli sistemi ve aylıkları ile ilgili yaptığı açıklamalar, emeklilik sisteminde yeni değişiklikler üzerine çalışmaların başladığı sinyali olarak yorumlandı.
O çıxsa gözəl şeydir. Bunu vermək istəmir.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda hali hazırda emeklilik sisteminde yeni düzenleme temalı hazırlanmış bir çalışma bulunmuyor. İktidarın yeni sistemde emeklilik yaşını yükselterek kadınlar için elli sekizden altmışa, erkekler için altmıştan altmış beşe çıkarılacağı iddia edilmişti. Değişikliklerin detayları arasında emeklilik yaşı, hazine yardımı, düşük emekli maaşına yardım yapılması formülü üzerinde duruldu. AK Parti grubunda dillendirilen söz konusu çalışma hakkında yeni bir iddia kulislere yansıdı. İddiaya göre düzenlemenin sosyal yardımlarla sınırlı olacağı aktarıldı. Çünkü mevcut sisteme göre iki bin otuz altıya kadar emeklilik yaşı erkeklerde altmış, kadınlarda elli sekiz yaş, iki bin kırk sekize kadar kademeli olarak artıyor ve bir Ocak iki bin kırk sekizde kadın ve erkekler için altmış beşe eşitleniyor. Bu nedenle değişikliğin daha çok emeklilere yönelik sosyal yardımlarla sınırlı olacağı belirtildi. İddia edilen düzenlemenin yeni yasama döneminde, yani önümüzdeki Ekim ayında netleşmesi bekleniyor. Konu iki bin yirmi beş bütçesi sonrası taraflarla paylaşılıp ele alınabilir.